Selam, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Kaldığımız yerden battaniyemizi, uyku arkadaşımızı örmeye devam ediyoruz. Bu videoda yıldızını ve kafanın başlangıcını anlatacağım. Hadi hemen başlayalım. Önce yıldızını basitten başlayalım. Herhangi bir yıldız da örebilirsiniz. Bulut örebilirsiniz. Hiçbir şey örmeyebilirsiniz. Ben pompon yapmayı tercih etmiyorum uyku arkadaşlarımda. Sonuçta bebekler küçük olduğu için ağızlarına sokma olasılıkları oluyor. Ama hani bebeğiniz ağzınıza sokmuyorsa, daha büyükse pompon da yapabilirsiniz. Onu da şimdilik bir dipnot olarak ekleyeyim. Şöyle sihirli halkamın içine 7 tane sık iğne ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kapatıyorum. İlkine batıyorum. İçinden geçiriyorum. Kapatıyorum bu sırayı, yani bitmiş bir sıra oluyor. Buraya 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Aynı yere batıyorum ve 3 kere de alıyorum. 1, 2, 3. Başını doluyorum. Yanındakine batıyorum. Yine 3 kere de alıyorum. Ve her bir sık iğneme ikişer tane üçlü trabzan yapıyorum. 2, 4, 6. Başa kadar devam edelim. Şimdi normalde şöyle söyleyeyim, sayayım bir dakika. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 fazla oldu bir tanesi. Her sık iğneye birer tane battığım için normalde 14 tane üçlü trabzanım olmuş olması gerekiyor. Yalnız bunu da eşitleyebilmek için bir üstte 5 tane bacak yapabilmek için bir tane daha fazladan örmem gerekiyor. Onu da şurada dipteki olan yere batıyorum ve toplamda 15 tane üçlü trabzan elde etmiş oluyorum. Yine ilkine batıyorum tepesine. Kapatıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. İkinciye batıyorum. Bu yıldızların bacaklarını yapabilmek için. Şimdi bunu bunun içinden geçiriyorum. Yanındakine batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Başını doluyorum. Yanındakine batıyorum. Bir tane yarım trabzan. Başını doluyorum. Yanındakine batıyorum. Bir tane ikili trabzan. Başını doluyorum. Yanındakine sonuncuya batıyorum ve bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Burada 1 2 atlıyorum. Üçüncüye batıyorum ve içinden geçiriyorum. Tekrar 1 2 3 4 5 6 tane zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6. İkinciye batıyorum. Kaydırma yöntemiyle içinden geçiriyorum. İkinciye batıyorum, bir tane sık iğne. Başını doluyorum. Üçüncüye bir tane yarım trabzan. Başını doladım. Dördüncüye bir tane ikili trabzan. Başını doladım. Sonuncuya bir tane üçlü trabzan. 5 tane bacağını da bu şekilde yapmanız gerekiyor. Arada 2 atlıyorum. Üçüncüye batıyorum ve kapatıyorum. Tekrar 3, 4, 5, 6 diye aynı şekilde 5 tane olana kadar aynı bu sistemde devam ediyorum. Bundan istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Battaniyenize kaç tane eklemek isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bunu kenara alalım. Kafasına başlayalım. Bunu da kenara alıyorum. Şimdilik bununla işim bitti. Kafanın başlangıcı için her zamanki gibi klasik sihirli halkamı yapıyorum. İçine 6 tane sık iğne ile başlıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Kapattım. İkinci sırada her sık iğneye çift batarak toplamda 12 sık iğneye ulaşmam gerekiyor. 1, 2, yanına geçiyorum. Bir çift de oraya yapıyorum. 4. Yanındakine geçiyorum. Bir çift oraya yapıyorum. 6 ve bu şekilde 12 olana kadar devam ediyorum. 8, 10, 12. Şimdi bir tane ilmek belirleyici takalım artık. Üçüncü sıramda bir tek bir çift öreceğim ve 18 sık iğneye ulaşacağım.
Bir tane tek örüyorum. Bir tane çift örüyorum. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift. Şimdi sıra başına kadar bunu örelim. Bir tek, bir çifti. 18'e ulaşalım. Sıramızı tamamlayalım. Dördüncü sıramızda 24 sık iğneye ulaşmak istiyorum. Bunun için de 2 tane tek ve bir tane çift öreceğim. Ve yine sıra başına kadar hep bunu devam ettireceğim. 2 tane tek örüyorum. Üçüncüye çift batıyorum. 2 tane tek örüyorum. Üçüncüye çift batıyorum. Bu şekilde 24'e ulaşana kadar bunu devam ettirelim. Dördüncü sıramız tamamlandı. 24'e ulaştık. Beşinci sıramızda 30 sık iğneye çıkmak istiyorum. Bunun için de 3 tek bir çift öreceğim. 1, 2, 3. Dördüncüye çift batıyorum. 1, 2, 3. Dördüncüye çift. Sıra başına kadar bunu tekrar edelim. Hep 3 tek bir çift örüyorum. Sonuncuyu da yapıyorum. 30'a ulaşıyorum. Yeni sıramda 36 sık iğneye çıkmak istiyorum. Bunun için de 4 tek bir çift öreceğim. 1, 2, 3, 4. 5.ye çift. Ve hep bunu da devam edeceğim. Yani 4 tek bir çift öreceğim. Sıra başına kadar geleceğim ve 36 sık iğneye ulaşmış olacağım. 2, 3, 4. Bir tane çift. 1, 2, 3, 4. Bir tane çift. Devam edelim.
Sıramı tamamladım. 4 tek bir çiftle. Yeni sıramda 42 sık iğneye ulaşmak istiyorum. Bunun için de 5 tek bir çift öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5. 6.ya çift batıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane çift örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane çift örüyorum. Sıra başına kadar bunu devam ettirelim. 42 sık iğneye ulaşalım. Şimdi zaten son bir arttırma sıramız kalacak. Bu bebekte ben kilitli göz kullanmayacağım. Uyku arkadaşı olduğu için o da uyuyacak. Yeni sıramda 48 sık iğneye çıkacağım ve aslında arttırma sıramı tamamlamış olacağım. Bunun için de 6 tane tek bir tane çift öreceğim. Sıra başına kadar 3, 4, 5, 6 bir tane çift örüyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 bir tane çift örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bir tane çift örüyorum. Şimdi şöyle sıra başına kadar hep bunu devam edeceksiniz. 6 tek bir çift olarak 48 sık iğneye ulaşacaksınız. Ve buradan sonra 12 sıra boyunca 48 sık iğneyi devam ettireceksiniz. Bir sonraki videoda da kesme işlemini anlatacağım. Kafasını çok büyük yapmamamın sebebi uyku arkadaşlarının ben çok hantal olmasını tercih etmiyorum. O yüzden kafayı biraz daha böyle hani sarılabilir, tutulabilir yapmayı tercih ediyorum. O yüzden de 48 benim için uygun. Ancak siz bunu küçük bulursanız bir sıra iki sıra daha çoğaltabilirsiniz. O tamamen sizin tercihiniz. Dediğim gibi 48'e kadar arttırdıktan sonra 12 sıra boyunca düz bir şekilde 48'e devam ettireceksiniz. Ben kilitli göz kullanmayacağım. Bunu tekrar edeyim. Bir sonraki videoda da kesme işlemini yapacağız ve kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik kolay gelsin. Görüşmek üzere.